Hiç hayatınızda trene bindiniz mi? Bundan sonra asla binemeyeceksiniz. Trenlerin masum olmayan bir yanı var arkadaşlar. Aynen, tren yiyenden bahsediyorum. Bugün Minecraft'ta tren yiyen efsanesine göz atıyoruz. Neler yaşadığımızı sizler de görüyorsunuz. O yüzden arkanıza yaslanın, bu gizemli videonun tadını çıkarın. Daha fazla bu tarz enteresan videolar gelmesi istiyorsanız hala videoyu abone olabilirsiniz. Hazırsanız Minecraft'a geçelim. Şimdi dünyadan tren yiyen CD yazdım. Oyun modumuz hayatta kalma, zorluk zorda kalacak. Daha sonra tohum kısmına tren yiyen.x yazıyorum. Tüm bu ayarlardan sonra videomuza ulaşabiliriz. Şu anda Minecraft'ta tren yiyenin CD'ne girişimizi yaptık arkadaşlar. Bu dakikadan itibaren bakın gözünüzü ayırmadan videoyu başından sonuna kadar çok ama çok dikkatli. Oradan bir sesleri duyuyor musunuz? Bir dakika, bir dakika. Tuhaf hışıltı bir sesler geliyor. Hışıltı sesleri ve bahsettiğim kasaba tam olarak burası. Gerçekten birebir aynısı arkadaşlar. Evlerden bir tanesine gireceğim ve spawn point çektim. Tamam, şu an bak yatağın birisine spawn point çektim. Eğer ölürsek yeniden buradan doğacağız ve eşya korumam açık. Öldüğümüz zaman topladığımız eşyaların hepsi yeniden bize gelecek ama bu ses neydi? Selam. Bu arada arkadaşlar bu seedler, girdiğiniz sıkıntılı seedler sese duyarlı. Eğer siz konuşursanız İngilizce ya da Türkçe kelimeler kullanırsanız ona göre girdiğiniz sıkıntılı seedlerdeki yaratıklar size cevap veriyor ya da tepki veriyor. Buraya da bir tane spawn point çekeceğim. Şimdi bu kasabadaki bütün evlerin içini ince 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 dökerek araştırmanız gerekiyor. Mesela bu sonunda girdim. Dürbün çıktı. Tamam, hepsini alacağım ben bunları. Ekmek var, toplarım abi. Obsidiyenleri de aldım. Abi tuhaf sesler. Meşale nereye gitti? Tamam, meşale buraya koymuşum. Aldım. Selamun aleyküm. Kafama da miğferi taktım. Abi tuhaf sesler geliyor. Çok dikkat. Bak bundan bahsediyorum. Burada birisi mi var? Ben yanlış mı duyuyorum arkadaşlar sesleri? Şuradan bir aşağı ineceğim. Yalnız bu köy var. Oh! O ses ne? O ses ne? Tövbe. O ses ne? Oğlum ne oluyor? Oğlum bu ses ne? Tuhaf sesler duyuyorum. Bir dakika, şu ağacın üstüne çıkalım bir. Yukarıdan bakacağım. Bu sesler nereden geliyor lan? Lan! Oğlum bu sesler nereden geliyor? Yukarıdan mı geliyor, aşağıdan mı geliyor? Anlamadım ama. Suyun içine bakıyorum. Kulağım kanıyor şu an. Bu sesler ne abi? Şuradan gidelim arkadaşlar. Şuradan bir gidelim. Diğer evlerin içine, şu evin içine bakacağım ben. Buradan mı geliyor ses? Yok. Aa, oh. O ne lan? Ah, böğürtlenmiş. Sıkıntı yok. Tren yiyen, eğer buradaysan bize bir işaret ver. Tren yiyen. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Korkma Doğan, korkma Doğan. Sakin ol, sakin ol. Bu evde mi lan acaba? Çünkü kuytu köşede bir ev. Bu ne lan? Oğlum bir dakika. Geç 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 geç. Kapat. Kapattık kapıyı, kapattık kapıyı. Sakin. Lan! İçeri mi girecek bu?
Oğlum her yerden geliyor ses. Kulağım kanadı. Hı! Ya şunu, ya şunu. Kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Öldük. Öldük. Şu an uzakta arkadaşlar. Biraz uzakta. Muhtemelen o bulduğumuz evin içine girmiştik ya en son. Orada bir ayin düzenlenmişti arkadaşlar. Bu ne lan? Ne alaka? Tabela var burada. Ne yazıyor üstünde? Nokta nokta nokta. 3 nokta yazıyor. Burada ne yazıyor? Hello mu? Hello yazacağım ben de. Tamam. Bakın şu an dünyada kimse yok arkadaşlar. Sadece ben varım ve tren yiyen seedindeyiz. Burada bir tane vagon var. Abi bu vagonun içine mi gireceğiz? Bu yolun devamı nerede? Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben altıma sıçacağım. Ben oraya inemem ki. Arkadaşlar gözünüzün öpçüğünü yiyin. Bak, önce şuraya bakmak istiyorum. Aziz Allah ekber, ezan okunuyor. Şuraya bir tane meşale. Bu ne? Dostum bir dakika. Charles olmasın bu? Tren yiyen? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oraya gitmemiz lazım arkadaşlar. O vagonla devam etmemiz lazım yola. Çok gerildim şu an. Bir dakika. Neredeydi vagon? Buradaydı. Okey. Kıralım mı şunu? Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Şimdi biraz ittireceğiz. İtekleyemiyorum. Tamam, o zaman alırım ben bunu. Tekrar koyacağım. Ve gidelim abi. Gidiyorsun. Lan! Tamam, aşağı düşüyorduk aynen. Aşağı düşüyorduk. Sıkıntı yok. Geldim. Selamun aleyküm. Bu ne? Sağ ve sol. Çift yönlü tabelalar var. Birisi sağa gidiyor, birisi sola gidiyor. Biz nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Don't enter. Buraya girme demek istiyor arkadaşlar. Tabi biz ne yaparız? Buraya gireriz. Selam. Buraya kesinlikle girmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Don't enter diyordu. Ben niye buraya girdim? Burayı niye seçtim? Kaç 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 kaç. Kaçtım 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 kaçtım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtık kaçtık değil mi? Kaçtık şu an. Muhtemelen kaçtık. O neydi? Çift göz gör. O ne abi? Tuhaf bir şey var orada. Şu an tam net göremiyorum. Işık yok çünkü etrafta. Bu ne oluyor? O ses ne? Bu ne? Bu nereden geldi yine? Aa, öldük, öldük, öldük. Öldük, öldük. Kaç, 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 kaç. Öldük arkadaşlar. Bence biz sol tarafa gitmemiz gerekiyordu. Galiba tren yiyen tam olarak mekanı orası arkadaşlar. Emin değilim ama şimdi sizlerle birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Tam tabelalar burada. Doğru yere gitmişiz. Ve buradan aşağı indiğimizde sola doğru gideceğiz. Tam tekrar gidiyorum trenle, vagonla. Aldım bunu elime. Geldi. Tamam, okey. Şimdi biz en son sağa gitmiştik. Ve bakın burada don't enter diyordu. Kesinlikle buraya gitmiyoruz. Ve sol tarafa doğru devam ediyorum abi. Ama meşaleler var.
Bir dakika. Bu ne? 4 tane nokta oldu lan. 3 tane yine 4 tane nokta oldu. Burada ne yazıyor? Be careful. Yanlış yazmışlar ama dikkatli ol demek. İyi de bizim meşalemiz... Bir dakika. Şu meşaleden bir tanesi alacağım arkadaşlar. Alamadım lan. Ha, tamam. Okey. Şuraya koydum. Şu önüme koy. Abi ses geldi arkamdan. Altıma sıçacağım ha. Bir anda önüme bir şey çıkarsa altıma sıçarım moruk. Böyle önüme koy koy koya gir. O neydi? Oh! Tren yiyen. Abi bu tren yiyen. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Bu bildiğiniz tren. Ve tren yiyen eksi bu. Tren yiyen de niye burada geziyor? Abi yukarıda başka bir şeyler daha var yukarıda. Coco Careless olmasın bu? Emin değilim. Şu altından gitmeye çalışacağım. Umarım beni öldürmez. Aynen bak Coco Charles tren yiyen arkadaşlar bu. O zaman bir dakika, şifreyi ben çözdüm. Tam karşı olması gerekiyor. Saat bakın arkadaşlar, bu kasabaya geldikten sonra saat 13 yönüne giderseniz burada da bir tane çukur var. Eğer o çukurun içine girerseniz bir anda göreceksiniz. Spoiler vermeyeceğim. Direkt içine girelim. Ve ha bu arada hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız Minecraft'a girdi mi? Ses geldi. Yine ses geldi. Bak yine tuhaf sesler geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Devam edeceğim ben buradan. İçeri giriyorum. Buradan içeri gireceğiz arkadaşlar. Umarım doğru şifredir. Yoksa ayva yedik. Duydunuz mu? Bu ne? Bu ne lan? O neydi? O neydi? Abi inanamıyorum. Selamun aleyküm. Yine karanlık arkadaşlar burası. Ve meşalemiz yok. Buraya girmek doğru mu değil mi bilmiyorum ama içeriden garip garip sesler geliyor duyduğunuz üzere. Ve zaten belirtiyi gördünüz arkadaşlar. Burada Steve'e benzeyen bir varlık. Abi bir beni takip ediyor. Ayak sesleri duyuyorum. Hemen altında mı o? Niye bunlar burada ya? Beni takip ediyor. Beni takip ediyor. Kaç kaç kaç. Run. Çok hızlı koşuyor, çok hızlı koşuyor. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Kaçtık herhalde. Önümüz çünkü düzlük. Bakıyorum böyle hala beni takip ediyor. E buradan nereye kaçacağız? Çıkış yok burada. <laughs> Tamam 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 tamam. I see you mu? Seni görebiliyorum demek. Bizim... Bak duydunuz mu? I see you diyor arkadaşlar. I see you'nu başlatacağım ha. Mesafeyi açtık arkadaşlar. Mesafeyi koruyalım. Orada bir şey vardı. Yemin ederim orada bir şey gördüm ha arkadaşlar. Adım kadar eminim şurada bir şey gördüm lan. Bak. Bu tavşanlardan bahsetmiyorum. Kesinlikle bakın. Video 200 tane geri alın, şurada bir şey görecek. O neydi? Lan! Bakın arkadaşlar bakın. Tekrar video 200 tane geri alın. Şurada bir blok kırıldı lan. Ne bloğuydu o? Bak.
Gördünüz mü? Gören varsa kesinlikle yorumlara yazsın diyeceğim. Aha bak bu seed'in de arkadaşlar gizemli enteresan olduğunu şuradan anlayabiliyorsunuz. Bakın aya çıkıyorum. Ayı görüyor musunuz? Kıpkırmızı ay. Demek ki bu seed sıkıntılı arkadaşlar. Buradan anlayabiliyorsunuz sıkıntılı seedleri. Oo iskelet iskelet. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Arkadaşlar update olsun malikanesi burası. Tren yiyen de en son buradaydı. Bir dakika, burada çok dikkatli izlemeniz lazım arkadaşlar. Galiba ayin yapılan nokta tam olarak burası tren yiyenin. Köylüler bu tren yiyeni buluyor ve kendi aralarında ayin yapıyor arkadaşlar. Evet burası. Burası eskiden bir kasabaydı. Biz tam olarak doğru yerdeyiz. O zaman devam ediyorum buradan. Selamun aleyküm. Hadi lan. Neredesin lan? Çık ortaya. Şimdi Minecraft'ta ilk günümüzü şurada bir yere geçirelim. Uyuyalım arkadaşlar. Bir bakalım nelerle karşılaşacağız ikinci günde. Burada umarım yatak vardır arkadaşlar. Yoksa sıçtık abi. Aynen öyle. Yattım direkt. Lan! Ne oluyor? Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Ben niye yatamadım? Oğlum bir şey beni çekiyor. Bir şey beni içine doğru çekiyor. Bak şu an elim hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Ne oluyor abi? Ne oluyor bak? Hiçbir şekilde kontrol edemiyorum şu an Minecraft'ı ben. Arkadaşlar. Sadece etrafımı dönebiliyorum. Hareket edemiyorum hiçbir şekilde. Ama şu an çıkabiliyorum. Aynen şu an çıkabiliyorum. O ne? Bu ne lan? Bu ne? Oğlum arkadaşlar bu ne? Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Git, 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 git. Git, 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 git. Kurtulduk mu? Ne oluyor? Ne oluyor? Biri bir şey söyleyebilir mi? Ben ne yaşıyorum şu an? Hala bana doğru mu geliyor? Ne oluyor? Blok kırma sesleri geliyor. Blok kırma sesleri geliyor. Hiç hareket edemiyorum. Çok yavaş hareket ediyorum. Blok kırma sesleri geliyor arkadaşlar. Neredeyim ben lan? Bu ne? Bu ne? Birbirini takip ediyor. Abi çok yakınlarda. Ben ne efekti yediğimi bilmiyorum. Yavaşlatma efekti var, bir de karartma efekti var. Ama önümü göremiyorum ya. Aha. Aha şurada. Aha şurada. Arkasından çıkarsak yukarı onu öldürmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Başka kurtuluş şansımız yok. Ve bana niye sürekli bloklar gelip duruyor? Vuracağım ona. Lurker mı? İsmi Lurker bunun. Uyuyabiliyoruz şu an değil mi? Mükemmel. Uyuyalım da gündüz gözüyle görelim arkadaşlar etrafı. Altıma sıçtım resmen. Selamünaleyküm. Tren yiyen en son şuralarda yakalamıştı bizi. Bak buralardaydık biz değil mi? Harbiden lan. Ama bak burası. Ve bakın ne olmuş buralara. Lurker yok şu an etrafta arkadaşlar. Bizi öldüren varlık yok şu an. Şaka gibi. Bilmiyorum arkadaşlar. Burada fazla uzatmayacağım. Çünkü cidden kalbim nabzım 200'e vardı. Eğer bu videoya like atarsanız ve hala abone değilseniz abone olursanız serinin devamı gelecek. Tren yiyen hakkında daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.